İyi akşamlar arkadaşlar. 8 Mayıs 2020 Avustralya ikinci altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Yine şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayak 11, 9, 2, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 12, 1, 10, 7, 5'i ilave edebilir. İkinci ayak 4, 8 yeterli. Rakip ararsanız 3, 13, daha da geniş oynayanlar 10, 2, 7, 5, 1, 11, 6'yı ilave edebilir. Üçüncü ayak 3, 2, 1. Dördüncü ayak 2, 7, 3, 10, 9 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11, 17, 4 ile 16'yı ilave edebilir. Beşinci ayakta 3, 3 tek çıktı. Son ayak 10, 9, 7, 1, 4, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 12, 11, 13, 8, 14'ü ilave edebilir. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 11, 9, 2, 3. İkinci ayak 4, 8. Üçüncü ayak 3, 2, 1. Dördüncü ayak 2, 7, 3, 10, 9. Beşinci ayak 3 tek. Son ayak 10, 9, 7, 1, 4, 3 şeklindedir. Avustralya ikinci altılı ganyan tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.